Selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir canlarım. Bizi soracak olursanız çok şükür elhamdülillah biz iyiyiz. Bugün Adoş'um yanımda birlikte markete gittik. Güzel bir alışveriş yaptık geldik. Sizlere de şöyle göstereyim neler almışız. Sizler neler yapıyorsunuz canlarım? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Adoş'la ikimiz de ekmek aldık. Bugün güzel bir menü hazırlayacağız. O yüzden baharat olarak kekiğimizi aldık. Şöyle e, poşetleri açayım.
Anne.
Ne yaptınız?
Temizlendik geldik.
Temizlenip geldiniz mi? Şunları açmayla uğraşacağım. Şöyle keseyim.
Ee biz bunu nereye koyacağız şimdi?
Örümceğine koy ablası da biraz dursun. Şöyle domates aldık arkadaşlar birkaç paket. E, pazar alışverişine gidemedim yine malum arkadaşlar Yiğithan olunca. O yüzden pazar alışverişimizi de marketten yaptım. Biraz domates aldık, biraz patates. Şöyle e, jelapone biber turşusu aldım arkadaşlar. Bu e, gerçekten hem çok güzel oluyor hem de indirimdeymiş. Bu fırsatı kaçırmak istemedim. Biz seviyoruz yani bu marka turşuyu. Yani bu turşu güzel oluyor. Kendi yaptığımız jelapone turşusu da var arkadaşlar ama o aşırı derecede acı. Onu hiçbir şekilde yiyemiyoruz. O yüzden onu annemlere götüreceğim. Bunu da böyle kendimize aldım. Akşama yemek yapmaya güzel bir de tavuk aldım. Bütün tavukla güzel bir yemek yapacağım. Başka neler almışız? Bıçağım nerede ki? Bıçağımı koyduğum yeri unuttum.
Sen burada tek başına kalırsa bir şey olur mu?
Efendim ablam?
Sen burada tek başına bir şey olur.
Yo yo bir şey olmaz ablacığım. O oynar zaten kendi. Şöyle arkadaşlar biberimizi falan aldık. Biraz yeşil biber aldık. Biraz kapya biber aldık. Şöyle e, döner aldık Adoş'la kendimize. Döner yapacağız. Şöyle biraz havuç aldık çorbamız için. Yiğithan'a da çorba yapacağım bu arada. Vallahi arkadaşlar sizlere de koştur koştur video çekiyorum. Çünkü söylemiş olduğum gibi burayı halledip yani bu işlerimizi halledip hemen e, kahvaltı hazırlamam lazım. Akşama misafirlerim var. Akşam
İstersen patatesleri koysak mı? İyi
Airfryer'im aşkım airfryer'in kabı yıkanacak. Bir yıkan mı fıstığım?
Dur gelin yıkayayım.
Şöyle arkadaşlar e, yumurta aldım bir kolide. Yumurtamız da burada, bıçağımı. Şöyle e, Torku'nun sütlerinden aldım arkadaşlar. E, biliyorsunuz bizim soğuk kahvelerimiz çok meşhur. Soğuk kahve yapacağız kendimize. Şöyle bir paket Danone aldım. Şöyle Adoş'la milkshake aldık. Bunu deneyeceğiz bugün. İnşallah tadı güzeldir Adoş.
Vallahi inşallah.
Bir de bağımlılık yapıyormuş da bundan sonra her gün bunu içiyormuşuz.
A yüz bire girmeyen ben bir de A yüz birden çıkmıyormuşum.
Esas. Şöyle birkaç tane de Adoş'la kendimize çikolata aldık arkadaşlar. Ee, Kazımcan'ın kahvaltısına e, Fiscorella çikolata aldım. Bu indirimdeymiş. Daha önce hiç bundan tüketmedik. Bakalım bana tadı güzelse bundan alırım artık. Şöyle bir tane de Sarella aldım arkadaşlar. Ee, şunu çok beğeniyorum ben. Tadı güzel oluyor yani bu tarz çikolataların. Pınar aldım bir paket. Bir paket de şöyle salam aldım. Uzun süredir kahvaltıya salam almıyordum. Şöyle O zaman arkadaşlar ben malzemelerimi bir yerine yerleştireyim. Sizlere de şöyle bir daha göstereyim. Bunları güzelce yerine yerleştireyim. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Şöyle patatesimiz de kızarıyor arkadaşlar. Oh. Hazırlıklar son gaz devam ediyor. Şöyle sizlere de göstereyim hazırlık aşamamızı. Şöyle mis gibi kahvaltımız hazır. Adoş'la ikimiz de şöyle güzel bir kahvaltı hazırladık. Tam iki kişilik. Büyük ihtimalle hepsini yiyemeyiz. Biraz çok hazırladık ama olsun.
Acız ya ondan.
Esas e, aç insan doymam, susayan insan kanmam sanarmış.
Ay. Ee,
Şöyle e, kahvaltımız hazır. Yanına bir de arkadaşlar Adoş sucuk kızartıyor şimdi, çok az bir şey. Onu da yiyeceğiz. Şöyle patatesimizi kızarttım airfryer'de. E, şurada peynirli omlet yaptık. Şurada şöyle kahvaltılık malzemelerimiz. Kahvaltıda turşu yenir mi diye sormayın <laughs> arkadaşlar. Şu an saat kaç Adoş? iki üç rahat vardır. Üç buçuk.
üç buçuk oldu.
Göstersene şöyle saatte. Arkadaşlar saat şu an üçü yirmi altı geçiyor. Ve biz daha yeni kahvaltı yapacağız. Yani kahvaltı değil de yemek gibi bir şey oldu artık bu.
Valla.
Anca yetiştirebildik. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. <laughs>
Halıyı kaldıracağız.
Evet arkadaşlar şöyle Adoş'umla birlikte koyulduk işlerimize. Yeme yemeğimizi yedik. Güzelce temizliğimizi yapalım dedik. Şöyle buraları yavaştan toparladık. Adoş şimdi buranın halısını mı toplayacağım fıstığım?
Üstünü biraz süpürüyor.
Tamam aşkım. Arkadaşlar şöyle Adoş'um buranın halısını falan toplamış. Koltukları çekmiş. Süpürüp sildi, Allah razı olsun. Ben de o sırada mutfağımızı hallettim. Yiğitan da uyanık bu arada, uyumadı. Maalesef ki bir yandan onunla uğraşıyoruz. Bir yandan da temizlik. Çocukla zor mu Adoş böyle?
Nasıl gülüyor? Süper. Gülen işte, öyle gülen işte.
Çocukla diyorum zor mu temizlik yapması?
Öbür hayatımda çocukla hiç yaşamadığım için bilmiyorum.
<laughs>
Ama zor.
Adoş onu şura fişe takacağız fıstığım. Adoş'un kombini de harika bu arada. Bayıldım.
Ben bir şey mi çekeceğim?
He aşkım, buzdolabının fişini çek, bura takalım, geri onu takarız. Buralarda hep su olmuş. Adoş sana da ev teli vereyim mi fıstığım? Giymek ister misin?
Yok ya. Sevmem ben terlik giymeyi.
Hadi bakalım.
Özellikle de yazın nefret ederim. Ne oldu?
Ne oldu Adoş? <laughs>
Islak mendil hazır olsun.
Buralarımız bir güzel olsun. Şöyle mutfağımızı toparladım arkadaşlar ben. Havlularımı, bezlerimi yıkadım, oraya serdim. Şöyle bulaşıklarımızı da küçükleri makineye koydum. Büyükleri de elimde yıkadım. Şu da Yiğithan'ın maması. Bunu da e, şuradaki kabın içine çekeyim. O zaman ben yavaştan arkadaşlar yemeğimizi koyayım. Saatimiz geliyor çünkü. Misafirlerim gelirler. Daha doğrusu misafirden ziyade artık söylemiş olduğum gibi onlar bizim ailemiz. Bugün e, güzel bir fellah köftesi ve yanına ne yapacaktım ya? E, pilav üstü tavuk yapacağız arkadaşlar. Salatayla, içecekle falan güzel olur diye düşündük. Birkaç gündür de yemiyorduk öyle pilav üstü tavuk falan. Güzel gider. O zaman bizlere kolay gelsin arkadaşlar. Şöyle işlerimizi yapmaya devam edelim biz. Şöyle pilavlarımız da hazır arkadaşlar. Soframızı da hazırladık buraya. Misafirlerimiz geldi. Şimdi güzelce karnımızı doyuralım. Sizlere de göstereyim.
Ben göstermem, ben buralı değilim.
<laughs> Tekrardan kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kazımcan'la birlikte hazırlandık. Şöyle çarşıya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bugün e, Yiğithan'ın altı ay konsepti için malzemeleri alacağım. Allah nasip ederse inşallah e, Yiğithan yarı yaşına girdi. Onun için böyle hatıra kalsın diye fotoğraf çekimi yapmak istiyorum. Fotoğraf çekimi yapacağım yani. Kıyafet olsun böyle e, birkaç malzeme bakacağım. Artık ne bulabilirsem. Pasta falan yaptıracağım inşallah. Çarşıya çıkalım dedik. Hani onlara bakalım bir neler bulabileceğiz çarşıda. Sizler neler yapıyorsunuz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Dün akşam misafirlerim vardı canlarım. Dün koştur koştur bir yandan temizlik yaptık. Bir yandan yemek hazırlığı yaptık. Misafirlerimiz geldi. Allah razı olsun. Hep birlikte yedik, içtik, yıkadık bulaşıklarımızı falan. Söylemiş olduğum gibi ama misafirden ziyade artık onlar bizim kendi ailemiz. Aksaray'daki ailemiz yani. Allah razı olsun, her koşulda maddi manevi her türlü yanımızda oluyorlar. Allah bin kere razı olsun. Gerçekten insanın e, kalbine göre, göre veriyor Rabbim. Sen içini güzel tutarsan, kalbini güzel tutarsan Allah da seni güzel insanlarla karşılaştırıyor. Çok şükür elhamdülillah bu zamana kadar tanıştığımız insanların arasında böyle gerçekten kötü biriyle karşılaşmadım. Rabbim karşılaştırmasın da.
Tamam.
İlla ki insanın ters düştüğü, anlaşamadığı konular oluyor, zıt düştüğü konular oluyor ama hiçbir şekilde kötü insanlarla karşılaşmadık. Allah razı olsun konuştuğumuz veya konuşmadığımız şu anki arkadaşlarımızdan yani.
Çünkü Kazımcan Aksaray'a ilk taşındığımızda bayağı çevremiz vardı arkadaşlar. O zaman hani Yiğitan da olmadığı için Kazımcan'la böyle e, istediğimiz gibi dışarıda zaman geçirebiliyorduk. Çevremiz de çoktu o yüzden. Şimdi böyle belli başlı sabit insanlarla konuşuyor.
Ya bir tanem şimdi çevreyi çok edene kurban oldum. İyi insandan kötü insanı ayırttığın zaman elemeler başlar bir tane. Kötüleri ele. Gerek de yok bir tanem öylesine. Ne giden ne gelen. Yani sabit insanlar kalacak etrafında. Böyle özü dölek, özü sözü bir insanlar, temiz insanlar. Bak çok şükür Hacıgil var kurban olduğum onlara gidip geliyor. Bak Oğuzhan kardeşim var onlara gidip geliyor. Koçer abim var onlara gidip geliyor bir tanem. Gerisine de gerek yok zaten. Başka kimseye ihtiyacımız yok bir tane.
Olsun aşkım yine de.
Herkes evinde yuvasında mutlu olsun bir tane. Çok çevreye de gerek yok.
Amin inşallah aşkım. Ee, arkadaşlar Kazımcan'dan ziyade ben mesela çok arkadaş canlısıyımdır. Çok cana yakın böyle hani samimiyet kurmayı seven, insanlarla tanışmayı seven bir insanımdır ama Kazımcan da tam tersi. Herkesle konuşur ama kolay kolay hiç kimseyle arkadaş olmaz. Böyle kalabalık çevre yapmaktan pek hoşlanmaz. Böyle belli başlı sabit insanlarla sabit bir şekilde yani arkadaşlık yapar. Öyle değil mi?
Aynen öyle diyorum ya bir tanem. Elerim ben ya hatunu. Yani menfaat görünce elerim bir tanem, bir yanlış görünce elerim. Ya böyle bir tanem çevrende menfaatsiz, yalansız, dolansız insanların olması lazım hatun. Yani yalan dolan girdi mi işin içine, menfaat girdi mi ben uzaklaşırım oradan bir tane.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar maalesef ki Kazımcan, yani maalesef mi artık en iyisi mi böyle bilmiyorum ama Kazımcan gerçekten öyle bir insan. Özellikle menfaat, menfaat duygusunu sezdiği an bir insanlarla kendi de muhatap olmaz, beni de muhatap oldurmaz yani. Pek hoşlanmaz. Hatta hiç hoşlanmaz. Gerçi menfaatten hiç kimse hoşlanmaz ama ne yazık ki ben arkadaşlar bunun farkına varamıyorum. Çevremdeki insanların bana menfaat doğrultusuyla yaklaştığını farkına varamıyorum. Gözümle görüyorum, şahit oluyorum ama yine de e, kabullenemiyorum. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Ama Kazım'ın bir e, hissetmesi, sezmesi yeterli yani. Mesafe koyabilmesi için. Öyle değil mi bir tanem?
Önemli değil bir tanem. Yılların arkadaşı olsun. Menfaat girmeyecek işin içine. Yani insan menfaatsiz çabalaması lazım bir tane birbirine.
Aynen öyle. Ve bu devirde de gerçekten öyle çok nadir insanlar var. Çok şükür e, öyle insanlarla da karşılaştık.
Çok şükür işte öylesinde bulduğun hatunun böyle yapışacağım, bırakmayacaksın kurban olduğum. Bırakmayacaksın ya vallahi bir tane. Çünkü kolay kolay bulunmuyor öyle insanlar. Nesli tükeniyor öyle insanlar.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, biz o zaman gideceğimiz yere gidelim. Bakalım neler alacağız. Hazırlığımız son gaz devam ediyor. Yiğithan'ın pastasını getirdik. Konseptimizi de böyle bu şekilde hazırladık. Ee, çok fazla abartı bir şey yapmadık arkadaşlar. Zaten söylemiş olduğum gibi hatıra fotoğrafı çekinmek istiyoruz yani. O yüzden böyle güzelce hazırladık. Elimize kolumuza sağlık. Şöyle yazısını falan biz yaptık arkadaşlar. Şu altı mons yazanı da biz yaptık. Hepsi bizim ellerimizden geçti. Allah razı olsun, Kazımcan'la birlikte hallettik burayı. O zaman şimdi ben bir de Yiğithan'ı hazırlayayım arkadaşlar. Fotoğraf çekimimizi yaptık biz. Konseptimizi ayarladık. Yiğithan'ı da hazırladık güzelce. Emoş ablamgil geldi. Şimdi şöyle Allah razı olsun ablam güzel bir poğaça yapmış. Hem poğaça koyacağız hem de şöyle pastamızdan koyacağız. Ellerine sağlık ablacığım.
Hepsini koyup gidip afiyet olsun. Koyup geliyorum. Gel. Gel şu oğlanı koy. Gel benim buradan anlat.
Şöyle.
Gel.
Vallahi türlü türlü poğaça yapmış. Eline koluna sağlık. Emoş ablamın poğaçaları da bir ayrı güzel olur arkadaşlar. Vallahi bugün arkadaşlar günüm acayip koşturmacayla, acayip telaşla geçti. Koştur koştur bir o tarafa gittik, bir o tarafa gittik. Ee, organizasyoncuda aradığım malzemeleri bulamadım. Ee, daha yani Aksaray'da yarı yaş konsepti çok e, meşhur değilmiş yani. Çok nadir insanlar yapıyormuş. O yüzden e, yapanlar yokmuş. Malzeme bulamadım ben de.
Ne iş yapayım ince?
Bir iş yapmayalım aşkım. Pastamızı bölelim. Şöyle
Onu bölmeyi pek beceremem. Onu sen böl.
ben böleyim o zaman abla. Hı hı. Şöyle poğaçalarımızı da koyalım. Abla tabağının biri daha bende biliyor musun? Giderken onları da götür.
Nasıl tabakta?
Sen de çekeyim şöyle. <laughs>
Fatoş'um kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Fatoş karanlık mı çıktı Fatoş?
Ama oradan pek karanlık çıkıyor abla şuradan çek.
Zaten esmerim <laughs> şöyle şey.
<laughs> Ha?
Bir de yüzüme makyajımı sürmedim ya öyle ne? Duruyorum. Şöyle örtüneyim. Bugün elbise giydim çünkü çok sıcak. Evil evil essin diye.
Esas vallahi bugün hava çok sıcak arkadaşlar.
<laughs> Aşırı sıcak. Bugün var ya bir yandık evin içinde. O koltuğa yatıyorum. Oradan kalkıp oraya yatıyorum. Hiçbir işte yapmadım. Bir bulaşık yıkadım onu da zorla.
Ah.
Onun dışında daha gelirken de bıraktım.
Ah.
Masanın üstünde. Sabah kahvaltısını.
İyi yapmışsın aşkım, boş ver yıkan.
Ama vallahi hiç iş bitmiyor. Öyle. Siz ne işler gördünüz?
Vallahi aşkım değil mi?
Konsept yapmışsınız.
Bizim gün bizim günümüz de bugün çok koştur koştur geçti.
He.
Dün akşam misafirlerim vardı.
Hızlı geçti.
Onlar gittiler, bayağı geç yattık.
Ee, erken kalkıyorum.
Sabah da e, saat sekiz gibi falan uyandık abla.
Yiğitan erken kalkıyor ya.
Yiğitan da uyan. Yiğitan te beş altıda uyandı.
Abo.
Ama maşallah maşallah Allah esirgesin beşinde yattı. Ses çıkarmadı pek.
Yuvarla yatar içeri, sen de uyu.
Kendi kendine o ıcık av ıcık ı sesleniyor.
<laughs>
Bir arada bir kontrol ettim. Saat sekize kadar falan uyumuşuz.
Ben de öyle yapıyorum Zehra.
Sonra sinekler uyutmuyor ya. Acayip var ya.
Giriyor mu eve?
Hem de her yer sinek.
Aslında siz sineklikler var. Fatoş nasıl giriyor ki?
Abla mutfakta falan yok ya, mutfakta giriyor.
Ha, burada yok doğru.
Bir de salonun da sinekliği yok.
Ee, Aslında Bim'de neyim satılıyor, şöyle yapıştırıyorum direkt getirip de öyle alttan şeye.
Diğer odalarda falan var da. Esas ondan alsam ne?
Onlar bizim de hiç yok sineklik de. Sinek girmiyor da bizim eve de bu sene enteresan enteresan böcekler geliyor. Değişik değişik.
Allah Allah.
Vallahi dün öyle yattığım yerde kafamdan geliyordu şuramdan. En korktuğum şeyler. Daha sabahleyin de vallahi şurama girmiş. Şöyle denerken tomurcuk geldi elime.
Aa! Abu.
Şöyle çırptırdım böcük. Bir saat kaşındım vallahi.
Çok korkunç.
Hii.
Vallahi bize diyorum abla sinekler basmış. Sabah sekizde uyandık, sonra Yiğithan'ın karnını falan doyurdum.
Nasıl iller onlar adamı?
Üstünü değiştirdim.
Ee, acı diyor.
Geri uyumuşuz. Bir bakalım kaça kadar uyumuşuz.
on ikiye kadar mı yoksa?
İkiye kadar.
Abo. <laughs>
İkiye kadar uyumuşuz.
Vallahi biz hiç yatamıyoruz ikiye kadar. Zeynep Hanım yatırmıyor.
Biz de yatamazdık ki abla.
İçtin mi kızım?
Yiğithan durmaz. Ama Kazım kaç gündür yorgunum deyip duruyordu zaten.
Afiyet olsun. He. Olsun, iyi yapmışsın. Bugün tatil.
Eyvallah diyorum, ikiye kadar yatmıştık.
Bunlar da uyudular. Biz Zeynep'le erken kalktık. Ben koltukta uyudum. Yukarı çıktım.
He.
Bu yedi buçukta kalktı herhalde. Ondan sonra da ben dokuz buçuğa kadar uyumuşsun. Bu televizyon izlemiş.
Nasıl maşallah maşallah.
Hı. Zeynep bebeğin şeysini batıracaksın ama.
Evet arkadaşlar biz şöyle yavaştan hazırlayalım o zaman.
Şuraya neyle sinek batıyor. Çatal koyayım mı?
Şöyle pastalarımızı da kestik.
Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet şifa olsun abla.
Beş.
Senin de eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Bardaklarımızı falan hazırlayayım aşkım ben. Sen kameramızı tut abla.
Getir bana, ben seni çekeyim.
Dur şu kolumu falan indireyim abla ben.
Tamam. Kamera nasıl çekiyor Fatoş?
Allah.
Vallahi ayna gibi.
Ama abla diyorum ya çok sıkıntı çıkartıyor bana. Şarj sıkıntısıyla ısınma sıkıntısı var işte.
Isınıyor mu?
Çok ısınıyor abla.
Niye ki Fatoş?
Bilmiyorum ki sabaha kadar videolarımı da atarken başında beklemem lazım.
Ama
Bekliyorum, bekledikçe de ısınıyor.
aslında video çekmek için ayrı bir daha telefon olacak. Şu şeyliler gibi.
Alacağım abla.
Diğer normal iyi kameralar olanlarla bu normale onu şeye kullanacak.
Allah, Allah nasip ederse inşallah alacağım abla, düşünüyorum.
Mantıklı vallahi. Tıt tıt tıt.
Bakayım da bir.
Tıt tıt tıt.
Böyle misafirlerimiz gitti. Evimi de güzelce toparladım mis gibi. Şimdi e, mutfağımda birkaç bulaşığım var. Ablam yıkayayım ben Fatoş diye ısrar etti ama yıkattırmadım. Oraları güzelce temizleyeyim, yıkayayım. Ondan sonra biz de yatış moduna geçebiliriz inşallah. Şöyle arkadaşlar yine e, sıkıldım ben, koltukların yerini değiştirdim. Adoş'la birlikte temizlik yaptık. Allah razı olsun, o da benim yanıma yarı yardımcı oldu. İkimiz birlikte burayı hallettik, böyle tertemiz oldu. Bugün de hemen bir süpürdüm, sildim. Misafirlerim de geldi. Ee, iyi insanların, güzel insanların her zaman kalbimizde de yanımızda da yeri var. Şöyle buranın da <laughs> süsünü hala sökmedik. Yiğit Hanım mama sandalyesinde güzel bir e, hatıra çekimleri yaptık arkadaşlar bugün. İnşallah e, sizlerle de birkaç fotoğraf paylaşırım. E, şimdilik e, söylemiş olduğum gibi yüzünü pek gösteremiyorum. Kusura bakmayın, inşallah tepki gösterenler de olmaz. Beni anlayışla karşılayan izleyicilerim de var tabii ki de. Arkadaşlar şöyle bunları falan hep e, kendimiz Ellerimizle yaptık. E, çünkü bundan hiçbir yerde bulamadık. Aksaray'da organizasyoncuları gezdik. Abiler diyorlar, hatta birkaç yere gittik. Abla pek yarı yaş organizasyonu hani olmadığı için elimizde malzeme yok dediler. Zaten videomda da size söylemiştim, belirt, belirtmiştim yani. Böyle çok bir şey yapmadan güzel bir hatıra çekimi yaptık. Çok güzel oldu bence. Ee, İnşallah Allah nasip ederse yarın da diğer arkadaşlarımızı çağıracağız. Ee, pastamızı çünkü büyük almıştık. Hiç kimse kimsenin kısmetini yiyemezmiş. Bugün Emoş ablamgille birlikte birazını kestim, onlar yedi. Birazını da yarın diğer arkadaşlarımızı çağıracağım. Onlarla birlikte yiyeceğiz inşallah. Şöyle sizlere bir de mutfağımın halini göstereyim. Tabii ki şimdi burası birazcık karanlık ama şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, tatlı falan yedik. Şöyle soğuk kahve içtik. Bunların falan da çekimini yapamadım çünkü e, özleşmişiz biraz. Sohbet, muhabbet tatlı geldi. Sohbet ettik. E, o, oturduk, çay kahve içtik. İnşallah Allah nasip ederse biz de birkaç gün sonra ablamgile gideriz artık. O zaman arkadaşlar bana kolay gelsin. Ben buraları güzelce bir toparlayayım.
Birden biri çıktık yine. Sağlamlığını açtım çünkü. Sağlam misafirler kaldık baş başa.
Arkadaşlar misafirlerimizi gönderdik. Kazımcan'dan kaldık baş başa. Oturma odasını güzelce toparladım ama maalesef ki mutfağımı <laughs> toparlayamadım. Çünkü üşendim.
Olsun. Yarın yapalım bir tane.
Bir de çok yoruldum bugün arkadaşlar. Ee, o kadar koştur, ge- koştur geçtik zamanlarımızı anlatamam. Hemen çarşıya git gel. Yemek hazırla, kaldır, bulaşıkları hallet. Misafirlerimiz gelecek, tekrardan evi toparla. Bir de bebek var yanımızda. O yüzden biraz yoruldum. Şimdi yatmadan önce ama mutfağımı da tertemiz toparlarım. Öyle yatarım artık.
Hı.
Yatmadan önce güzelce sizlerle bir sohbet edelim. Hem de videomuza kapanış yapalım dedik.
Yiğit babayla beni de yordun bugün.
Ama Kazımcan benim böyle bir planım yoktu. Sen söyledin.
Çok severim kendi başıma iş yapmayı bir tane. <laughs>
Kazımcan niye öyle söylüyorsun?
Ne yapıyorsun bu? Kendim dedim gidelim alalım alışveriş yapalım sağ sol diye. Kendim yandım ondan sonra da.
Arkadaşlar niye öyle söylüyorsun ya? Bak şimdi onu
Sıcakta yandım cayır cayır adamım.
<laughs> Kazımcan şimdi onu gerçek sanacaklar bak.
<laughs> Yok canım gülerek söylüyorum bir tane niye gerçek sansınlar.
Arkadaşlar gerçekten böyle bir planımız, organizasyonumuz yoktu. Ee, sabah kalktım Kazımcan dedim ki böyle böyle bugün de dedim Yiğithan dedim altı aylık oldu. Ee, çekim de yapmadım ona altı aylık çekim dedim. O da dedi ki hani hani konsept ayarlayacaktın, böyle güzel bir şey yapın diyordun dedi. Ben de şimdi yapmayalım gerek yok dedim hani.
Hani başka zaman yapar ya da yaş gününde falan yapar dedim. Kazım dedi ki niye dedi, yapmak istiyorsan dedi içinde hevesin kalmasın. Niye yapmıyorsun dedi. Hadi gidelim malzemeleri alalım dedi. Ben de yok almayalım dedim ilk önce. Ondan sonra hadi kız dedi hazırlan da gidelim alıp gelelim dedi. Ondan sonra dediğine pişman mı oldun geri?
Yok pişman olmadım çok şükür. Diyorum öyle gırgırına uğraşıyorum seninle bir tane. Ama çok sıcak çarşı.
Ama ama arkadaşlar gerçekten <laughs> ben demedim. Kendi dedi alalım diye. Çıktık ondan sonra dükkan dükkan malzeme aradık. Hiçbir yerde hiçbir şey bulamadık.
Bir de bebek arabasını da götürmedik.
Evet, bir de bebek arabasını götürmedik. Kazımcan e, tüm gün boyunca Yiğitan'ı taşıdı kucağında.
Çok zordu.
<laughs> Kazımcan ya.
<laughs> Çok zordu bir tane. Kız bir deyiz. Allah Allah. Kusuyor kollarıma siliyor kendi ağzını yüzünü omuzlarımda temizliyor ya.
Arkadaşlar Yiğitan bugün birkaç sefer kusmuş. Kendi kusmuğunu da babasının tişörtüyle temizlemiş.
Bütün çarşıda omuzlarım beyaz beyaz. Bir de siyah tişört giyindim ben bugün. Omuzlarım beyaz beyaz <laughs> dolandım ben bütün çarşıda. Zincirimi de tuttu böyle hani kaçacakmış gibi şunu da tutuyor parmağını doluyor hatun bırakmasın diye.
Kazımcan ama peçeteyle siliyor arkadaşlar, çok fazla kustuğu için hani benim haberim olmadan kusmuş.
Ya bir de bir tanem benim de haberim olmuyor.
Kazımcan'ın da haberi olmamış. <laughs> Kendi kusmuş.
Şey yapmıyor ki hiç öyle sesli kusan bir bebek değil ki mesela tamam kusuyor sürekli kusuyor ama yani kustuğundan haberimiz olmuyor. Bir bakıyorum mesela ağzının buraları beyazlamış hemen siliyorum. Ya da bir bakıyorum benim omuzlar beyazlamış o benden önce davranıp omuzuma siliyor. Ben de diyorum Yiğit Baba beni seviyor. <laughs> Düşkün diyorum yatıyor omzuma diyorum ağzını silmeye yatıyormuş. <laughs>
Kazımcan ya hiç güleceğim yoktu.
Çok hoşuma gidiyor çok ne yapayım.
Vallahi arkadaşlar diyorum öyle telaşlı telaşlı geçti günümüz. Normalde pasta falan da almayacaktım ben. Hani dedim kendi aramızda güzel küçük bir organizasyon hazırlayalım. Fotoğraf çekimimizi yaparız, bırakırız. Çünkü hiçbir arkadaşımıza haber etmedik böyle bir şey olduğundan. Hiç kimse bilmiyor yani. Buradan hepsine de söyleyelim. Videomu izliyorsunuzdur arkadaşlar siz. Canlarım benim, ciğerlerim.
Pastayı kendimiz yedik. <laughs>
Hay. Pastayı kendimiz falan yemedik. Kazımcan niye öyle söylüyorsun? Tövbe tövbe ya. Pastayı falan kendimiz yemedik. Aşkım gerçek sanarlar la. Kazımcan'ım bugün e, uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Pastayı kendimiz falan yemedik. Canlarım, ciğerlerim, güzellerim benim. Yarın inşallah Allah nasip ederse çağıracağım arkadaşlarımı ama çağıracağım ama ben çarşıya çıkacağım yani. İnşallah işim erken biter.
Ne yapacağım bir tane?
E, yarın günümüz var ya, randevumuz var saat yedide.
Hmm. Ha, bir saat sürse saat sekizde dönsek.
Hallederiz. Hallederiz ya bir şekilde.
Ay Allah.
Aynen öyle. Buradan Esra'm, güzelim benim, Hanife yengem, Esra'm, Oğuzhan abimgil, Gizoş'um. Hepinize inşallah haber edeceğiz. E, pastamızı hep birlikte yiyelim inşallah.
İnşallah bir tanem. Onlar olmadan, onlar olmadan boğazımızdan geçer mi bizim?
Bugün Emoş, esas bugün Emoş ablamgil de yediler kısmetini. Arkadaşlar hani, e, lütfen tepki de göstermeyin. Niye ailelerinizi çağırmadınız? Hani oradaydınız, şöyle yaptınız, böyle yaptınız gibisinden. Biz büyük bir organizasyon hazırlamadık. Söylemiş olduğum gibi küçük bir organizasyon kendi aramızda. Ama buradaki arkadaşlarımız da olmayınca Kazımcan'ın dediği gibi boğazımızdan geçmiyor. Vallahi diyorum bak, alırken bile büyük pastadan aldık Allah'tan. Hep aklımızda onları düşündük yani, onlar da gelir falan filan ama haber edemedim arkadaşlar.
Hep bir tanem biz burada kendimiz yiyecek de onlar unuttu değil ki biz köye gittiğimizde köye giderken de pasta götürüp iki ailemizle beraber de kesecek yani.
Çünkü saat geç oldu bugün.
Biz Emin annemgile de götürecek pasta, Yasemin annemgile de götürecek. Burada kendimizi yiyip de şey yapmayacak ki.
Aynen öyle.
Orada da ayrı bir pasta kesecek ha. Şey değil yani, tekrar kutlama gibi de buradaki de kutlama olmayacak zaten. Buradaki de biz bugün sadece fotoğraf çekimi yaptık. Yiğit babanın hatıra olsun diye. E yarın da eşimizden dostumuzdan pastamızı yiyecek. Nasip olursa köye giderken de bir pasta daha alıp orada da annelerimizle beraber yiyecek.
Aynen öyle arkadaşlar.
Onlar unutmadık bir tanem, onlar unutulur mu? Ya şimdi önceliğimiz baş tacımız tabii bir tanem, orası ayrı.
Ailelerimiz her zaman için baş tacıdır.
Yani unutulur mu hatunum?
Aynen öyle. Rabbim gerçekten kimsenin ailesini başından eksik etmesin.
Ha, maksat kutlama değil yani dediğin gibi. Yani maksat ya biz burada yiyorsak onlar da orada yesinler. Beraber yiyelim yani.
Aynen öyle arkadaşlar.
Hatunum. Olur böyle şey.
Vallahi e, sizlere de böyle güzel bir e, kısa bir sohbet etmiş olduk arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Hmm.
Hoşça kalın, dostça kalın. Saatimiz geçmeden e, videomuzu editleyeyim ben. Çünkü uykum da geldi bayağı. İnternet sıkıntım var. E, mobil <laughs> internetim bitti arkadaşlar. Wi-Fi ile atacağım o yüzden.
Yine mi bitirdin senin internetin hayatım?
İnternet dayanmıyor maalesef ki.
Allah'tan evimizdeki sınırsız.
Kazımcan halinden şikayetçi misin gibi konuştun.
Hmm.
Anne yine mi internetini bitirdin diye.
<laughs> Yok yok. Hatunum iki gözümün çiçeği. Kendi internetini bitiriyorsun ondan sonra benimkine geçiyorsun ya, o yüzden korkuyorum ben.
Ama ne yapayım arkadaşlar? Benim suçum yok. <laughs> Wi-Fi çekmiyor.
En iyisi kapanışı yapalım.
Mecburiyetten geçiyorum.
Benim bugün uğraşasım tuttu senden. <laughs> Kapatalım hayatım.
Vallahi her şeye bugün bana bir laf yapıyor arkadaşlar.
Bir tane bu hafta çok yoruldum ya.
<laughs> Başına mı vurdu?
O yüzden yo yo o yüzden sesimi çıkartmıyordum. Bugün çok iyi dinlendim ben.
Hadi bakalım.
Vallahi çok güzel dinlendim. Dipçik gibi oldum. Yarın var ya işe fırtına gibi giderim.
Vallahi arkadaşlar gerçekten de bayağı iyi dinlendi <laughs> söylemiş olduğum gibi. Öğlen ikiye kadar falan uyudu kendileri. Seninle birlikte biz de uyumuşuz.
Hı hı.
Yiğithan'la ben bugün ilk defa yani bayağı uzun süredir ilk defa uyumuşuz yani ikiye kadar.
Hatunum ben yedide işe gidiyorsam siz de yedide benden beraber kalkıyorsunuz. Normal değil mi bir tane?
Aynen öyle.
Ha, bir günde olsun dinlenelim yani. Ne olur sanki.
Hep birlikte yatıp uyuduk, dinlendik.
Bir de kalkıp da bir tane malımız melalimiz yok, bağımız bahçemiz yok. Kalktığımız bur- burada ne iş yapacak? Ya balkonda oturacak ya içeride oturacak. Bir de gündüz vakti gideceğin geleceğin bir yerde olmuyor.
Aynen öyle.
Ha bir de söyledim ya zaten sana, bu hafta çok yoruldum bir tane. Bak yarın yine cepheye çıkıyorum ben.
Vallahi.
Yarın şey dedi Nazmi abim. Şenol abi, ben, Eren, bir de Nazmi abi. Dördümüz cepheye çıkıyor yarın.
Allah yardımcın olsun bir tane.
Yarın bak, yarın bu beyazlığı bulamam yine. Yarın ben kararı gelirim inşaatta.
<laughs> Güneş kremi sür git.
O zaman da parlarım, dalga geçerler inşaatta.
Hadi bakalım.
Ya bir tanem nasıl?
Arkadaşlar bir de e, şunu da belirteyim. Hani diyorsunuz ya e, kameralarda Fatoş boydan çek genelde, niye sadece üstünüzü gösteriyorsunuz diye. Ne değişecek ki ama arkadaşlar, hani boydan çekmişim veya yüzümü çekmişim, ne değişecek ki?
Ya önemli olan sohbet muhabbet değil mi bir tane?
Bence de hani önemli olan sohbet muhabbet. Bir de arkadaşlar ben pek hoşlanmıyorum böyle nasıl diyeyim o tarz e, çekimlerden. Böyle herkesin kendi kararı tabii ki ama hani sırtım olsun veya e, arka taraftan olsun veya boydan böyle pek yani elimden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü zaten sohbet ettiğimizde vücudumuzu görmenize gerek yok. Çünkü yüz yüze sohbet ediyoruz burada. O yüzden e, bir de bunu belirteyim dedim. O zaman tekrardan bu sefer yapacağım yani kapanışımı. <laughs> Hepiniz tekrardan hoşça kalın canlarım. İnşallah videomuzu sıkılmadan izlemişsinizdir. Bugün gerçekten videomuz çok dolu dolu oldu. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sen
İnşallah, inşallah. Bir tanem cümleten hayırlı geceler. Benden daha fazla kapanış sözü bekleme hayatım.
Allah'a emanet olun.
Vallahi utanıyorum ben. Açılış kapanış. <laughs>
Allah'a emanet olun diye yeter.
Cümleten hayırlı geceler.
Allah'a emanet olun.